Audio Jungle.
Denedim de hatta bir dövmecide birkaç yere atış yaptım. Çok kötü oldu. Dövmenin rengi siyahtı, siyah atış yapmıştı. Bir yıl sonra falan yeşillendi yani. Çok kötü bir görüntü oluşmuştu.
Geldiği zaman mavi renkteydi o bölge olduğu gibi.
Evet, çok kötüydü.
Biraz zorlu bir işlemdi.
Semih Hoca sağ olsun yani gerçekten bayağı bir uğraştı. Şu an o önceki dövmeden kalan izleri falan da tamamen kapattı. Normalde daha önce simülasyonu yaptırmadan önce o dövme izleri çok kişi fark ediyordu onları. Böyle söylüyordu kafanda bile arkadan dövme mi yaptırdım falan. Ben de simülasyon diyordum yani kendisi çok sırıtıyordu yani. Şu ön kısımlarda, şu tepe kısmında falan böyle benek benek çok kötü duruyordu.
Rutubet gibi.
Aynen ya, çok berbat yani.
Rutubet olmuş gibi, aynen. Onu toparladık.
Çok iyi toparladınız. Eline sağlık.
Şu an biraz uğraştık. Şu anki görüntüsü bu şekilde. Kendisi de gayet memnun. Bu tarz işlemlerde yapan kişinin işlemlerini inceleyin.
İnceleyin kesinlikle.
Yapmış kişiler varsa, yapmış müşteriler varsa mümkünse yakından bir inceleyin, görün. Bu şekilde en azından güvenerek işleminizi yapın. Yoksa saç işlemi çok ön planda olan bir işlem olduğu için gerçekten sonradan dönüşü olmayan çok riskli bir işlem. Kapatmak için saçınız olması lazım. Saçınız hele hiç yoksa gerçekten hani insan içine çıkamayacak duruma gelebilirsiniz. Bu açıdan mümkünse bilinçli olalım. Yani dediğimiz gibi herkes hak ettiği hizmeti alır. Bilinçli olmak bu konuda çok önemli. Hocamızın zaten durumu şu şekilde gözüktüğü gibi bu bölgenin tamamında benek benek izler var. Biz bunları yok ettik. Saç kısmı zaten şöyle hocam biraz kaldırabilir miyiz? Şöyle gözüktüğü gibi saçın seyrekliği zaten şuradan belli. Arka taraftan gözüküyordur şu şekilde. Yani ne kadar seyrek saç ama tepeden veya dışarıdan bakıldığı zaman gayet şu an homojen bir görüntüyü elde ettik. Hocamıza da zaten işleme nasıl bakması gerektiğini anlattık. Yaklaşık bir 3 ila 5 sene arasında da bunu bu şekilde kullanacağını ümit ediyoruz.